Ve son olarak biz hedefimize ulaşıncaya kadar bu iki aşığı ayrı tutmayacak ve yapabileceğimiz hamlelerle onları bir araya getireceğiz.
Aha. İşte en sevdiğim kısım bu. Peki bunu nasıl yapacağız?
Güzel soru. Peki biz tüm bunları nasıl yapacağız? Songül. Her takımın ayrı görevi olacak. Birinci takımımız Adem ve Habibe. Sizin göreviniz. Adem demirci ustası kılığına girip Defne'nin penceresine portatif bir parmaklık takmak için Barutçu apartmanına gidecek. Habibe o demirci ustasını eve alacak. Bu arada gerçek ustamızı Yalın Aras oyalayacak.
Usta kolay gelsin. Barutçuların evine mi götürüyorsun bu demiri?
Evet.
Ha. Ver ver bir bakayım ben, bir kontrol edeyim.
Tamamdır bu.
Eline sağlık usta. Ne kadar borcumuz? Aldım ben, aldım. Ben bir cüzdanı getireyim.
Tabii tabii. Lan! Sen bana öpücük mü attın? Senin ağzını kırarım.
Defne bacım ne yapıyorsun?
Adem!
Adem yok. Adem yok. Tanıştırayım Defne bacım. Beşinci kişiliğim. Demirci ustası Salih Usta be ya.
Ah.
Bak.
Ben seni yerim. Bakayım şuna, şaka şeyi mi bu? Bakayım. Ay.
Çok güzel oldu.
Buyur ustacığım. Üstü kalsın, sağ ol.
Bereket versin.
Eline sağlık.
Usta ben bir daha düşündüm de sanırım biz taktırmayacağız bu parmaklığı. Ama sen yine de al paranı. Bu da benzin paran. Gidin dükkanınıza. Hadi kolay gelsin. Defnem.
Kalas'cığım.
Seni çok özledim.
Ya ben? Ya ben? Ben de çok özledim. İkinci takımımız Damla ve Deniz. Sizin göreviniz Süreyya Aras'ı Defne'yi istemeye ikna etmek. Damla sen torunlarına çok düşkün olan Süreyya Bey'i hamilelik olayını kullanarak yumuşatmaya çalışacaksın. Deniz sense Damla ile evlenmezsen ölecek gibi davranacaksın. Damla'yı evliliğe ikna etmek için ne gerekiyorsa onu yapmaya ve yaptırmaya hazırsın.
Ben gitmek istiyorum. Daha fazla bu ilişkiye katlanamayacağım.
Aa, ama Damla bak dedem de evlenmemize razı. Neden istemiyorsun şimdi canım? Bak çocuğumuzu düşün, geleceğimizi düşün. Yalvarırım hadi.
Bak kuzucuğum, Deniz de artık kabullendi. O da evlenmek istiyor seninle.
Çocuğunuz babasız mı büyüsün güzel kızım? Yoksa Deniz mi sevmiyorsun sen?
Elbette seviyorum. Ama size güvenemiyorum.
Niye güvenmiyorsun güzel kızım?
Çünkü beni sırf hamileyim diye kabul ediyorsunuz.
Evladım, güzel kızım. Hiç olur mu öyle şey? Nereden aklına geldi?
Çünkü Yalın'la Defne'yi kabul etmiyorsunuz. Sizin aşka saygınız yok.
Kuzucuğum yapma bak, çocuğuna zarar verecek.
Bana ne? Ben gerçekten aşka saygısı olmayan bir ailede çocuk falan büyütmem. Ay! Ben aşkı aşerdim şu an. Yalın ve Defne'yi buraya istiyorum. Evet. Gerçekten aşkı aşerdim. Aşk. Aşk.
Biraz abartıyor musun?
Aşk. Çok kötü.
Ve üçüncü takımımız Yeşim ve Çınar. Bizim görevimiz de Pembe Barutçu'nun Araslara olan ön yargısını yıkmak ve Defne Yalın aşkının karşısında durmamasını sağlamak.
Bak kokla. Mis gibi. Mis gibi. Ay.
Bunun için öncelikle ona Aras kızının ne kadar iyi bir gelin olduğunu göstereceğiz.
Yakmam ben. Yakmam senin güzel dilini. Sıcak.
Babaannem. Ay, sen ne tatlı bir şeysin, kurban olayım sana.
Hani göster.
Ayrıca bir Barutçu Aras evliliğinin ne kadar mutlu olabileceğini kanıtlayacağız.
Onu değil aşkım.
Getir koy. Ay, rahat et.
Yavaş yavaş. Aman.
Hiç. Hiç.
Oh, yarasın. Oh, oh. Yarasın.
Ama en önemli görevimiz Pembe Sultan'ı sağlığına kavuşturmak.
Ver aşkım.
Ay babaannem ya, ben senin kaynanalıklarını çok özledim ama ya. Vallahi billahi. Yani böyle sen bir an önce iyileş de bana yine laf sok.
Evet. Vallahi laf sok çünkü niye benim gözümde tütüyor onlar ya. Sen hemen iyi ol Emi canım benim.
Hele hele. Hebele hebele. Dügede.
Hiç anlamadım. Ay ne dedi Leyloş?
Benim de gözümde tütüyor diyor. Dur bir iyileşeyim. Sana ne manilerim var diyor. Ya.
Ama sizi de seviyorum dedi. Ya karıcığım bizi de çok seviyor.
Ben bu yana Ruj yaparım.
Sen bu yana.
Ruj yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.